Yani bir psikoloğa gelme sebebim garip garip sesler duymaya başladım ben.
Fakir, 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 fakir. Fakir, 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 fakir.
Bir dahaki seansta YouTube'a girdiğinizden beri hayatınızda ne değişti, kimler girdi, bunları not alıp bana iletmeniz. Bir sonraki seansta bunların üzerine konuşalım.
Onur, git başımdan diyorum sana, sen laftan anlamıyor musun?
Ya abla ne var? Her sabah makyaj yapmıyor musun? Kamera karşısına yapacaksın, YouTube'a koyacağız.
Onur, sana öyle bir makyaj yaparım ki süper para kazanırsın, mesleğini bile unutur pavyona düşersin.
Günaydın yapay zeka.
Günaydın, nasıl yardımcı olabilirim?
YouTube'da dizimiz başarılı olabilecek mi?
Senden bir halt olmaz Onur.
Abi dizinin ilk bölümü gayet iyi izlendi yani.
Kaç izlendi?
Yani 1000'i geçti.
Dalga mı geçiyorsun oğlum ya? 1001 izlenme sayısı mı yani? Önemli bir sayı. Yani dünya para harcıyoruz oğlum bu kanala.
Ben
Sen ne yapıyorsun oğlum bu kanalda? Yani nasıl içerikler koyuyorsun ki? Neler var?
Abi birçok içerik var. Ona yakın farklı içeriğimiz var. Motivasyon videoları, film tavsiyeleri.
İyi de oğlum bu ne ya? Karışık kuru yemiş mi bu ya? 100 gram ondan, 100 gram ondan der gibi. Oğlum bir şey yaparsın ama doğru yaparsın. Milyon izlenir yani. Yok mu bunun kim ne yapmış, ne kadar izlenmiş bir YouTuber'ları falan bir araştır, bir analiz et de adam akıllı bir şeyler yapalım ya. Bu paralar hep boşa gitti.
Fakir, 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 fakir.